Merhaba dostlar, selamlar, saygılar hepinize. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, her zaman olduğu gibi e, sabırla e, sizlere Borsa İstanbul'dan haberler vermeye çalışıyorum. Günlük olarak, düzenli olarak, aksatmadan. Ve bugün yine e, Borsa İstanbul'un özellikle son varyantlarında iyi bir prim yaptığı ve iki nokta yedi gibi bir yükselişle kapattığı günde Amerika Bankası olan, yatırım bankası olan Bank of America'nın alım ve satım yaptığı hacimsel bazda hisseleri sizlere sunmaya çalışacağım. İlk beş tanesini vereceğim iki alanda da ve ayrıca toplam olarak BOFA bugün satım bölgesinde mi, alım bölgesinde mi bunu görebileceksiniz. Lütfen e, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bunu bildirmek zorundayım, söylemek zorundayım. E, şunu da söylemek zorundayım. Bir emek veriyoruz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar. Bank of America'nın bugün alım yaptığı hisseler şunlar. Hacimsel olarak baktığınızda Akbank'tan yüz yirmi milyonluk net bir alımı var. Kusuratları söylemiyorum. Ereğli'den elli iki milyon altı yüz elli binlik bir net alım. Tüpraş'tan kırk dokuz milyon üç yüz yetmiş altı binlik bir alım. Türk Hava Yolları'ndan otuz yedi milyon iki yüz seksen sekiz binlik bir alım. Ve Oyak C'den de otuz dört milyon altı yüz kırk beş binlik bir alım gerçekleştirmiş Bank of America bugün sevgili arkadaşlar. Baktığınız zaman e, toplama vurduğunuzda yedi yüz seksen beş milyon lira civarında, yedi yüz seksen beş milyondan yedi yüz seksen beş buçuk diyelim, yedi yüz seksen beş buçuk milyonluk bir alış kısmında görülüyor. E, satış kısmına geçtiğimizde satıcı mı alıcı mı olduğunu göreceğiz. Bu vermiş olduğumuz beş rakam, beş hisse yüzde beşlik yüzde otuz, yüzde otuz yediye tekabül ediyor arkadaşlar. iki yüz doksan dört milyona, diğer kısımda dört yüz doksan bir, toplam yedi yüz seksen beş buçuk milyon. Evet, BOFA'nın bugün sattığı hisseler ne kadar ona da bakalım hemen. E, Koç Holding'den altmış üç milyon altı yüz yetmiş bir bin bir satış gerçekleştirmiş. Koç Holding bugün iyi bir prim yaptı. Şişe'den kırk sekiz milyon üç yüz altmış bir binlik bir satış gerçekleştirmiş. Şişe de iyi prim yaptı arkadaşlar ama tabi endeks altıydı biraz ama iyiydi yine de. Türk Telekom'dan kırk beş milyon liralık bir net satım var. Bimaş'tan kırk üç milyon, Turkcell'den otuz sekiz milyon liralık bir satış gerçekleştirmiş Bank of America. beş yüz kırk yedi milyon lira arkadaşlar, diğerleri bu vermiş olduklarımızda iki yüz otuz dokuz milyon liraymış. Toplam yedi yüz seksen altı milyon liralık satış gerçekleştirmiş. Evet, yedi yüz seksen beş buçuk milyon liralık alış gerçekleştiren BOFA yedi yüz seksen altı buçuk milyon da diyelim. Yani bir milyon liralık da fazla satış gerçekleştirmiş. BOFA ne almış ne satmış bugün Borsa İstanbul'da arkadaşlar pek fazla etkisi olmamış diyebiliriz. Genel manada ama hisseler üzerinde mutlaka etkisi olmuştur. Çünkü sattığı yedi yüz seksen altı buçuk milyon, aldığı da E, sattığı yedi yüz seksen altı buçuk milyon, aldığı da yedi yüz seksen beş buçuk milyon lira arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Siz kendiniz BOFA girdi, giriyorsa ben çıkarım, çıkıyorsa ben girerim mantığıyla hangisini tercih ediyorsanız geçmiş zamanlardaki bütün istatistiklerle yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bizim buradakiler sadece haber amaçlı bilgilendirmelerdir. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmanızı bekliyoruz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.